Merhaba arkadaşlar. Bugün almış olduğum ineklerden biri daha doğurdu. Onun hakkında bir video çekiyorum. Doğum anı falan var. Dama Xiaomi'nin bir tane kamerasını koymuştuk. Nasıl oldu arkadaşlar, size onu anlatayım. Doğum anı falan bu videoda var. Emzirirken falan onları koymayacağım. Biraz çok uzun olacak çünkü. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biraz detay vereyim. Arkadaşlar bu hayvanın doğum tarihi vardı. Tohumlanma tarihi vardı. Hayvanlar tohumlandığı tarihten itibaren 285 günde doğururmuş. Ya 5 gün erken 280 günde doğuruyor veya 290 günde doğururmuş. Biraz bu konu hakkında şey yapalım. Dayımın hayvanları da aynı şekil. Ona da gün yaptıydık. Onunki de bu tarihler içinde oldu. Bu hayvanınki de aynı şekilde o tarihler içinde oldu. Bunun arkadaşlar günü 13 Mart'la 23 Mart arasındaydı. Tam 285 günü 18 Mart'ta dolduruyordu. Artık hayvan da bu akşam sancılıydı. Bu akşam da arkadaşlar oruca kalktık. Ben de sürekli kameradan bakıyorum. Hayvan da zaten sancılıydı. O ara ben de böyle uyuyakalmışım. Arkadaşlar hayvan 1.58 geçe doğurdu. Orada zaten Xiaomi'nin kamerasında şey var. Zaman var. Oradan görürsünüz. Allah tarafından ben de yani 2'ye 2.10'da falan böyle biraz da başım ağrıyordu. Kalktım. Ondan sonra böyle telefona baktım. Bir baktım. Aa, bizim inek doğurmuş. Hemen üstümü değiştirdim falan. Yanlış hatırlamıyorsam 2.20'de falan damda oluyorum. Yine orada güvenlik kamerasından tarih saati var. Bakarız. Onun dışında arkadaşlar genelde herkes şey diyor. Benim hayvanım diyor işte şu tarihler arasında, yani atıyorum diyor ki 10 gün, 20 gün, bir ay geçti diyor. Arkadaşlar yani şu ana kadar yani doğruymuş galiba bu bilgi. Ben açıkçası dayımın hayvanında mesela şey olmuştu. Onunki de ne zamandı? 19 Mart'la 29 Mart arasındaydı. Onunki arkadaşlar 20 Mart'ta doğurdu. Benimki son günde, yani 22'nin akşamında, 23'ün gün, yani 23 diyelim. Benimki de en son günde doğurdu. Artık yani acaba olmayacak mı falan diyordum ben de. Demek ki tutuyormuş arkadaşlar. Çünkü yani niçin bunu anlatıyorum? Böyle yapmak isteyen, yani tohumlanma tarihi varsa bir hayvanın 285 gün sayıp ya 280 günde oluyor ya 290 günde oluyor. İnternette öyle duymuştum. Baya büyük bir çiftlikte çalışan bir abiden duymuştum bunu. Kesinlikle diyor, ben diyor bu zamana kadar diyor bir tane diyor geçen görmedim ama istisnalar var mıdır? Vardır herhalde ama o öyle diyordu. Çünkü şimdi bazı bu muhabbeti başkalarıyla da yapmıştım.
O yüzden şey diyorlardı. Geçiyor falan filan. Belki yani tohumlanma tarihini yanlış yazmıştır falan. Öyle arkadaşlar, başka diyeceklerim neler var bu konu hakkında? İşte ben birinci doğum, benim öteki hayvanım da doğurdu arkadaşlar. O da 4 Mart'ta doğurdu. Kameranın içinde hafıza kartı yoktu. O yüzden şey yapamadım. Onun doğum görüntüleri yok. Sonra hafıza kartı taktım. Dedim bunun doğum görüntülerini göreyim. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Hayvanımız çok güzel bir şekilde kendi başına doğurdu. Maşallah demeyi de unutmayalım. Böyle şeylere biraz nazarlar dayabiliyor. Evet arkadaşlar, aklıma şu an başka bir şey geliyor mu? Şu an diyeceklerim sanırım bu kadar. Şimdi biraz uzun olacak ama doğum anlarını yavaş yavaş izleyelim. Hayvanın geceden beri zaten, yani gündüzden böyle akşam 8-9'da falan sancıları başlamıştı. Şimdi arkadaşlar görüntülere geçelim. Belki ara ara böyle bir şeyler daha diyebilirim. Hadi yavaştan görüntülere geçelim arkadaşlar.